Bir süredir Osman Kavala ile ilgili bir iş yapmak istiyordum. Sonunda fırsat buldum. Bu vesileyle ondan bahsetmek istedim hala bilmeyenler için. Osman Kavala birçok derneğin, vakıfın, sivil toplum örgütünün kuruluşunda yer aldığı gibi yönetim kurulu, danışma kurulunda bizzat çalıştı. Farklı grupların bir araya gelmesi, kültür sanat aracılığıyla üretim yapması, farklı kültürlerin birbirini tanıması için çalıştı. Kültürel çeşitlilik, kültürel haklar, işbirliği üzerine Anadolu kültürü kurdu. Türkiye'nin dört bir yanında çalışmalar yürüttü. Kültür sanat yoluyla eğitime inandı. Peki bu insan neden şu anda hapiste? İlk olarak Gezi Parkı eylemlerine finansal destek sağladığı iddiası ortaya atıldı. Ardından Anadolu kültürün vatandaşları devletle bağlarını zayıflatma amacı güttüğünü, yani casusluk faaliyetleri için kurulduğu iddia edildi. Tüm bu gerçeklikten kopuk, asılsız iddialar, suçlamalar, bir beraat, iki defa tahliyeye rağmen devam ediyor. Ve Osman Kavala 1163 gündür haksız yere tutuklu.